Gitti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlerle Amber alacağım. seksen elmas çek çektim. yüz altmış iki elmas. Ve şimdi bugün sizlerle Amber alacağız. Çok heyecanlıyım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Satın alma olayı.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ve aldık arkadaşlar şu an Amber'ı. Çok güzel abi, çok. Yeni bir efsane bir savaşçı açılıyor. Chester. Chester.
Teamwork makes the dream work.
Gerçekten Chester. Aa, sıfır elmasım kaldı. Çok yazık. Neyse arkadaşlar. Amber'ımızı da aldık. Amber'ımızı aldık. Nerede Amber? Şu Amber. Amber gelmemiş. Amber neredesin? Heh, burada.
Does anyone have a fire extinguisher?
Yükselt.
Burn
Yükselt. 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 Bu kadar. Şimdi seç.
Fire over here.
Over here.
Invisibility.
Şimdi buradan hemen Amber'ı seçelim.
I flame to please.
Buradan Amber tamamdır. Çok güzel oldu. Bir sonraki Chester.
Teamwork makes the dream work.
Bir sonraki Chester, ondan sonraki Crow olacak. Bunu aldıktan sonra zaten Chester ee, anlamadım. Neyse anlamadım. Hemen şuraya bir şey yap yazacağım. Şöyle bir şey. Hassas sasasa. Böyle bir şey yazdım. Random gibi de random inşallah. Evet arkadaşlar, Amber aldık, şimdi deneme. Deney yapacağız. E Amber'la deney. Amber'la deney. Hadi başlayalım arkadaşlar. Amber'ımız hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun Amber'ımız gerçekten. <laughs> Aha. Ennes. Ennes gibi de mennes. Gel lan sen buraya. Gel lan, gel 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 gel. Oh, öldü bu. Şöyle şuradan şuraya atalım. <laughs>
Wow, so much heat.
Kazandık. Çok güzel. Şimdi bu dört sıfır falan. Dur lan, dört kişi öldürmüş, ben bir kişi. Ben nasıl en çok al aşağı en çok hasar? Ben miyim en çok hasar?
Yes, I'm flameless now.
Neyse arkadaşlar, Amber'ımızı da al. Lan şimdi de destansı aldı lan oha. Amber'da bir de destansı. Çok garip gerçekten. Tamam zaten olacaktı bu. Şimdi ise Chester'a Şimdi Chester'a biriktireceğiz.
Teamwork makes the dream work.
seksen iki. Şimdi ise Chester'a biriktireceğiz.
Teamwork makes the dream work.
Şu an Chester'a dokuz yüz elli, tabii ki dokuz yüz elli elmas olacak. Arkadaşlar ve Amber'ımızı aldık. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.